Milattan önce bin altı yüz elli bin dört yüz elli yılları arasında, Volkan Minos patlaması adı verilen püskürmeyle kısa sürede çökerek, adanın yetmiş üç kilometre karelik bir alanının, deniz altında kalmasına yol açtı. Bu tarihte bilinen, en büyük volkanik etkinliklerden biridir, Doğu Akdeniz'de çok büyük yıkıcı etkiler oluşturan, doğa olaylarına neden olmuştur. Bilinen en büyük yıkım Girit'te gerçekleşti, merkezi bu adada olan Minos uygarlığı üzerinde, büyük tahribat yaptı. Çökmenin ilk etkisi, çöküntünün neden olduğu tsunami sonucu, Girit'in kuzey ve kuzeybatı kıyıları boyunca yer alan balıkçı köylerinin, denizden fazla yüksek olmayan yerleşimlerin ve denizlerde ya da limanlarda bulunan ticaret ve balıkçı teknelerinin yok olmasıydı. İkinci dalga etki, rüzgarın sürüklediği, toz bulutlarından serpilen volkanik küllerdi ve Girit adasının neredeyse tamamının, on santimetre kalınlığında, bir volkanik kül tabakasıyla örtülmesine neden oldu. Santorini volkanının atmosfere saldığı tefra izlerine, Türkiye'de de rastlanmaktadır. Püskürme malzemelerine Santorini yakınlarında, adaların karasal yüzeylerinde rastlanırken, daha uzaklarda, göl ve denizlerin tortularında bulunmaktadır. Atmosferin geniş alanlarına yayılan bu volkanik malzeme, küresel soğumaya neden olmuştur. O yıllara ait ağaç halkalarından, küresel soğuma izleri tespit edilmektedir. Santorini volkanının tefra tabakalarının, Türkiye'de görüldüğü yerler ve kalınlıkları, Burdur Gölhisar Gölü bir ila dört santimetre, Salihli Gölcük Gölü on iki santimetre, Köyceğiz Gölü dokuz santimetre. Ayrıca Nil Deltası'nda, Akdeniz'de ve Sinop'ta yapılan sondajlarda, bu küllere rastlanmıştır. Minos uygarlığının tarih sahnesinden silinişinin, bu olayın sonucu olduğu konusunda, bugün için net bir görüş yoktur. Minos uygarlığının, bu felaketin yol açtığı tahribatın ardından, Miken savaşçılarınca yağmalandığı ve yakıldığı görüşü, genel kabul görmektedir. Bugün Santorini, Akdeniz'in en çok rağbet gören turistik bölgelerinden biridir. Kiklat Adaları, Kiklat Masifi denilen bir metamorfik kompleksinin parçasıdır. Kompleks Miyosen sırasında oluşmuş ve yaklaşık altmış milyon yıl önce, Alpin orojenezi sırasında katlanmış ve metamorfoza uğramıştır. Dra, yaklaşık dokuz çarpı altı kilometre beş virgül altı x üç virgül yedi mil ölçülerinde, eski volkanik olmayan adayı temsil eden küçük, volkanik olmayan, temel kayaç üzerine kümelenmiştir. Temel kayaç esasen Alpin orojenezine tarihlenen, metamorfozlu kireç taşı ve şistten oluşmuştur. Bu volkanik olmayan kayaçlar, Mikroprofititis Ilias, Mesavono, Gavrilos Sırtı, Pirgos, Monolitos ve kaldera duvarının iç tarafında, Cape Plaka ve Athineos arasında ortaya çıkar. Metamorfik derece, Afrika levhasının Avrasya levhası altındaki, yitim tektonik şekil değiştirmesinden kaynaklanan, bir mavi şist fasiyestir. Oligosen ve Miyosen arasında yitim oluşmuştur ve metamorfik derece Kiklat mavi şist kuşağının en güneydeki uzantısını temsil eder. Santorini, Akdeniz özelliklerine sahip bir yarı kurak iklim, Köppen iklim sınıflandırmasında, B S H iklim bölgesindedir, özelliği vardır.
Yıllık ortalama yağış toplamı üç yüz yetmiş bir milimetredir. Yaz mevsiminde kuvvetli rüzgarlar da gözlemlenebilir. Santorini'deki volkanizma, Girit'in güneybatısındaki Helen Yitim kuşağından kaynaklanır. Afrika levhasının kuzey kenarının okyanusal kabuğu, Yunanistan ve inceltilmiş kıtasal kabuk olan Ege Denizi'nin altına dalmaktadır. Yitim, Santorini ve Methana, Değirmenlik, Yunanistan ve İstanköy gibi diğer volkanik merkezleri içeren Helen yayının oluşumunu zorunlu kılar. Ada, tekrarlanan kalkan yanardağ yapı dizilerinin ve ardından kaldera çöküşünün bir sonucudur. Kalderanın etrafındaki iç kıyı, en yüksek noktasında üç yüz metre dokuz yüz seksen fit, düşüşten daha çok dik bir uçurumdur ve birbiri üzerinde katılaşmış lavların çeşitli katmanlarını ve tepedeki ana kasabaları sergiler. Zemin, dış çevreye doğru dışa ve aşağı doğru eğimlidir ve dış kumsallar pürüzsüz ve sığdır. Plaj kumu rengi, hangi jeolojik katmanın açığa çıktığına bağlıdır. Çeşitli renklerde katılaşmış lavlardan oluşan, kumlu veya çakıllı plajlar vardır, kızıl plaj, kara plaj ve beyaz plaj gibi. Daha koyu renkli kumsallardaki su, lav ısı emici görevi gördüğünden, çok daha sıcaktır. Santorini bölgesi, Dra, Töreja, Aspronisi, Pali ve Nea Kameni'yi kapsayan, volkanlar tarafından oluşturulmuş adalar grubudur. Santorini değişen derecelerde patlamayla pek çok kez patladı. En azından dördü, kaldera oluşturan en az on iki büyük patlama olmuştur. En ünlü patlama Minos patlamasıdır. Patlama ürünleri, bazalttan riyolite kadar değişir ve riyolitik ürünler, en patlayıcı püskürmelerden kaynaklanır. Çoğu deniz altında olan, en erken patlamalar Akrotiri Yarımadası'ndaydı ve altı yüz elli bin ila beş yüz elli bin yıl önce olmuştu. Bunlar jeokimyasal olarak amfibolleri içerdiklerinden, sonraki volkanizmadan farklıdır. Geçmiş üç yüz altmış bin yıl boyunca, her biri iki kaldera oluşturan, patlamayla sonuçlanmış iki ana çevrim olmuştur. Çevrimler, magmanın en patlayıcı patlamalara neden olan, riyolitik kompozisyona dönüşmesiyle biter. Kaldera oluşturan püskürmeler arasında, bir dizi alt çevrim olur. Magmanın yüzeye akışını engellediği düşünülen lav akıntıları ve küçük patlayıcı püskürmeler, konileri oluşturur. Bu, içinde magmanın daha çok silisik kompozisyonlara dönüştüğü, büyük magma odaları oluşturur. Bu gerçekleştiğinde büyük bir patlama, koniyi yok eder. Lagünün merkezindeki Kameni adaları, çoğu suyun altına gizlenmiş, bu yanardağ tarafından yapılmış koninin en son örnekleridir. Santorini'nin ana geçim kaynağı, özellikle yaz aylarındaki turizmdir. Santorini'de son yıllarda turizmin büyümesiyle, adanın ekonomisi gelişmiştir. Santorini, Travel artı Leisure Magazine, B B C ve U S News dahil olmak üzere, birçok dergi ve seyahat sitesi tarafından, dünyanın en iyi adası seçilmiştir. Adayı yılda tahmini, iki milyon turist ziyaret etmektedir. Santorini'nin geleneksel mimarisi, yerel taştan yapılmış ve renk olarak kullanılan çeşitli volkanik küllerle badanalı, alçak katlı kübik evleri ile, diğer Kiklada adaları mimarisine benzer. Bu renkler son yıllarda, bin dokuz yüz elli altıdaki büyük depreme kadar geliştirilen adanın, geleneksel mimarisine göre.
Beyaz ev cephe renginin yerini almaya eğimlidir. Eşsiz mimari özelliği ise, yanlara veya aşağı doğru çevredeki, ponza taşı içine kazılmış, evlerin uzantılarının yani hyposkaphanın kullanılmasıdır. Hava dolgulu ponzanın sağladığı, iyi yalıtım nedeniyle, bu odalar yazın serin, kışın ise sıcaktır. Bunlar çeşitli ürünler, özellikle de Santorini'nin kanava şarap imalathane mahzenleri için, birinci sınıf depolama alanlarıdır. bin dokuz yüz elli altıda adada güçlü deprem olduğunda, binaların yarısı tamamen yıkıldı ve çok sayıda binada onarım gerekli oldu. Hasarın nedeni olan zemin zayıflığı yüzünden, kalderaya bakan, sırttaki yeraltı konutlarının boşaltılması şart oldu. Santorini nüfusunun çoğu, Pire ve Atina'ya göç etmek zorunda kaldı. on beşinci ve on altıncı yüzyıllarda Kikladlar, hasadı yağmalayan, erkek ve kadınları köleleştiren ve onları köle pazarlarında satan, korsanların tehdidi altındaydı. Adanın küçük koyları da, sığınak olarak idealdi. Buna karşılık adalılar yerleşimlerini, en erişilemeyen en yüksek noktalara ve birbirine çok yakın veya birbirinin üzerine inşa ettiler. Açıklık olmayan dış duvarları ise, köyün çevresinde koruyucu bir duvar oluşturuyordu. Ayrıca, adanın sakinlerini korumak için, ada genelinde Yunanca, Kesteli kaleler, aynı zamanda kasteli olarak da yazılır, büyük müstahkem kalıcı yerleşim yerleriydi. Adada beş tane vardı, Agios Nikolaos Oya'da, Akrotiri, Emborio, Pirgos ve Skaros. Her kastelinin girişinde, kalelerin koruyucu azizi olan Agia Aziz, Theodosia'ya adanmış bir kilise vardı. Yunanca, Gules Türkçe kule kelimesinden gelmektedir, çoğu kastellinin çok katlı, dikdörtgen ve en yüksek kulesidir. Adada dört kula vardı. Hem gözlemevi, hem de adalılar için, sığınma yeri olarak kullanıldılar. Kalın duvarları, korkulukları, demir kapıları, cinayet delikleri ve mazgalları vardı. Yunanca, Viglaio küçük kıyı gözetleme kuleleriydi, sürekli askeri birlik vardı ve buralarda nöbet tutuldu ve bir korsan gemisi görüldüğünde alarm verildi. Eşsiz ekolojisi, iklimi ve özellikle volkanik kül toprağı nedeniyle, Santorini'de kiraz domatesi gibi eşsiz ve değerli ürünler yetişir. Adanın, yerel üzüm çeşidi Assyrtiko ve Athiri ve Aidani gibi Ege'nin beyaz üzümleri ve Mavrotragano ve Mandilaria gibi kırmızı üzüm çeşitlerini yetiştirip, şarabını yapan küçük ama gelişen bir şarap sanayisi vardır. Asmalar çok yaşlıdır ve asma bitine dirençlidirler, yerel bağcılar bunun iyi drenajlı toprak ve toprağın kimyasından kaynaklandığını söyler. Asmaların asıl su kaynağı çiğ olduğundan asmalar, birbirinden uzağa dikilir. Asmalar, rüzgarlardan korumak için üzümlerin içeride asılı olduğu, alçak spiralli sepetler şeklinde yetiştirilir. Sıcak ve kuru şartlar, toprağı az verimli yaptığından, Santorini'de bağcı olmak kolay değildir. Hektar başına verim, Fransa veya Kaliforniya'da çok görüldüğü gibi, mahsulün sadece yüzde on ila yüzde yirmisi kadardır.
Mevcut Dra Belediyesi, Santorini ve Dreja adalarındaki tüm yerleşimleri kapsar, iki bin on bir yerel yönetim reformunda eski Oya ve Dra belediyelerinin birleşmesiyle kurulmuştur. Eski limandan eşek yolu, Oya, şimdi Dra Belediyesi içinde, Koinoteta topluluk olarak adlandırılır ve Dreja ve Oya'nın yerel alt bölümlerinden, Yunanca, Topiko Diamerisma, oluşur. Dra Belediyesi Santorini adasında, şu on iki yerel alt bölümdür: Akrotiri, Emporio, Episkopi Gonya, Exogonya, Imerovigli, Karterados, Megalohori, Mesaria, Pirgos Kallistis, Dra Belediye'nin merkezi, Botun ve Vorvolos. Doğudaki büyük ada Dra'dır, kaldera halkasının geri kalanını, saat yönünde Aspronisi ve Serbarlı Adası oluşturur. Merkezde daha büyük olanı Nea Kameni ve daha küçük olan ise Pali Kameni'dir. Tarih milattan önce on yedinci yüzyıl, yani üç bin altı yüz yıl önce. İlk çağda Dra olarak bilinen ve ortasında yanardağ bulunan Santorini adası, çok yakında insanlık tarihinin en büyük patlamalarından birine şahitlik edecek. Beyaz evleriyle meşhur Santorini, her yıl milyonlarca turist ağırlıyor. Santorini adası, Güney Ege volkanik yayı olarak bilinen bir bölgede yer alıyor. Bu bölgede binlerce yıldır Girit'in güneyinde, Afrika tektonik plakasının, Avrasya plakasının altına girmesinden dolayı, yoğun volkanik ve sismik faaliyetler görülüyor. Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi, Coğrafya Bölümünden, Profesör Doktor Hakan Yiğitbaşıoğlu, üç bin altı yüz yıl önce Santorini'yi, sonra Ege kıyılarını vuran afetin küçük patlamalar ve peş peşe depremlerle başladığını anlatıyor. Yiğitbaşıoğlu, ada sakinlerinin bu büyük patlamadan önce, adayı terk ettiğini söylüyor. Santorini adasında Akrotiri isimli bir antik kent var. Oradaki insanlar bir nebze daha şanslıydı diye düşünülüyor, çünkü hiçbir insan kalıntısı bulunmadı. Bu yüzden önce küçük patlamaların başladığı ve insanların kaçmasına fırsat verecek kadar zaman tanındığı düşünülüyor. Yiğitbaşıoğlu, Santorini'de o dönem giderek sıklaşan yeryüzü hareketliliğinin arkasında, yüzeye çıkış yolu arayan magma tabakası olduğunu belirtiyor. dokuz Eylül Üniversitesi Jeofizik Mühendisliği Bölümünden, Profesör Doktor Mahmut Göktuğ Drahor'da, mevcut coğrafi ve jeolojik bulgulara göre, o dönem dünyadaki en üst volkan sınıfları içerisinde yer alan ve uzmanların en şiddetli olarak değerlendirdiği bir patlama meydana geldiğini söylüyor. Adanın terk edilmesinden bir süre sonra, Dra volkanı patlıyor. Patlamayla birlikte, devasa kül ve gaz sütunları göğe yükseliyor. Ortasında yanardağ bulunan yuvarlak Santorini adasının büyük kısmı, patlamanın etkisiyle sular altında kalıyor. Ada, bu patlamadan sonra günümüzdeki hilal şeklini alıyor. Santorini adası, Dra volkanı patlamasından sonra, bugünkü halini alıyor. Uzmanlara göre Ege'nin göbeğinde yaşanan patlamanın ardından, volkanik küller rüzgarın etkisiyle doğu ve kuzeydoğu yönünde hareket ediyor. Küller yükselirken, Ege ve Batı Anadolu kıyılarına, başka bir felaket yaklaşıyor, tsunami. Yiğitbaşıoğlu, Dra patlamasının tsunami'ye nasıl yol açtığını şöyle anlatıyor. Adanın çöken kısmına deniz suyu hücum edince, doğal olarak bir dalga meydana getirdi. Deniz, tekrar eski seviyesine kavuşmak için orada bir dalga oluşturdu, bu da tsunami dediğimiz dalga.
Tsunami önce Santorini yakınındaki Kiklat adalarını ve güneydeki Girit'i vuruyor. Dalgalar, kısa sürede yüzlerce kilometre uzaktaki, Batı Anadolu kıyılarına kadar ulaşıyor. Doktor Drahor, özellikle Santorini yakınlarındaki adaları ve Girit'i sert vuran tsunamiler hakkında şunları söylüyor. on ila otuz metre arasında tsunamiler olmuş olması gerekiyor ki, o sırada Girit adasının kuzeyindeki bütün yerleşmeleri vurmuş. Oralarda çok ciddi tsunami etkilerini görüyoruz. Metrelerce yüksekliğe ulaşan dalgalar, günümüzde Çeşme'den Fethiye'ye kadar, kıyı şeridindeki birçok yerleşim yerini de sular altında bırakıyor. Dra patlaması, Ege ve Batı Anadolu'da birçok yerleşim yerini etkiledi. Patlamanın etkileri, Akdeniz'in karşı kıyısındaki Mısır uygarlığında bile hissediliyor. O döneme ait papirüslerde, havanın günlerce karardığından bahsediliyor. Yiğitbaşıoğlu, buna Dra volkanından çıkan küllerin yol açtığını söylüyor. Konuyla ilgili Anadolu'da çalışmalar yürüten uzman, patlamadan çıkan volkanik küllere Ege'deki göllerde ve Sinop açıklarında, Karadeniz tabanında yapılan sondajlarda da rastlandığını söylüyor. Yiğitbaşıoğlu, Dra'nın küllerine Atlantik'in kuzeyindeki, Grönland'da yapılan sondaj çalışmalarında da rastlandığını, bu afetin Kuzey Amerika'da dahi etkili olduğuna dair tezler olduğunu vurguluyor. Çeşme'deki kalıntılar bize ne anlatıyor? Ege'ye geri dönüyoruz. O dönem geçimini ağırlıklı olarak deniz ticaretiyle sağlayan yerleşim yerleri, felaketin ardından büyük darbe alıyor. Bunlardan bir tanesinin günümüzde, Çeşme'nin bulunduğu yerde olduğu düşünülüyor. Arkeologlar, Santorini'den iki yüz yirmi yedi kilometre uzaktaki bu noktada, üç bin altı yüz yıl önce gerçekleşen tsunami'nin etkilerine dair en net kanıtlardan birini bulduklarını söylüyor. Çeşme Bağlar arasında iki bin birde başlayan ve iki bin on dokuzda sonlanan kazıya, son on yılda başkanlık eden Ankara Üniversitesi, Arkeoloji Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Vasıf Şahoğlu, buradaki kazılarda, Santorini tsunamisinin etkilerini tespit ettiklerini belirtiyor. Şahoğlu, tsunami'nin Ege ve Akdeniz kıyılarında büyük tahribat yaptığının tahmin edildiğini, ancak bağlar arasındaki kazıya kadar, Santorini ve yakınındaki adalar dışında, bu tsunami'nin izlerine çok rastlanmadığını vurguluyor. Şahoğlu ve ekibi, Çeşme'deki kazı alanında, Santorini'deki felaketin yol açtığı tsunami'den öldüğü düşünülen, bir kişinin kalıntılarını da bulduklarını aktarıyor. Çeşme Bağlar arasındaki kazıda bulunan iskeletin, Dra patlamasının yol açtığı tsunami'de öldüğü düşünülüyor. İskeleti inceleyen Hacettepe Üniversitesi, Antropoloji Bölümünden Profesör Doktor Yılmaz Selim Erdal, bulgularını şöyle anlatıyor. Narin yapılı, olası bir erkek bireye ait. Özellikle uyluk kemiğinde, ki kolay kırılan bir kemik değil bu, kelebek şekline benzeyen, bir çatlak ya da kırıkla karşılaştık. Erdal, karbon on dört testlerine dayanarak, iskeletin yirmi beş otuz yaşlarında bir erkeğe ait olduğunu, tespit ettiklerini söylüyor ve ekliyor. O bireyin bir darbeye maruz kaldığını, muhtemelen de tsunami'nin yaptığı bir dalga, ya da ona ilişkin bir güçle bir yere çarptığını ve muhtemelen dalganın etkisiyle savrulduğunu ve bacağının kırıldığını düşünüyoruz. Antropolog, literatüre Çeşme Adam olarak geçen iskelete yapılan radyokarbon testlerinin, tsunami'nin gerçekleştiği dönemle örtüştüğünü söylüyor.
Erdal, bunun Santorini patlamasının yol açtığı tsunami'den dolayı ölen kişilere ilişkin ilk arkeolojik kanıt olduğunu savunuyor. Kazıyı yürüten Şahoğlu da, patlamanın o dönem bölgede hakim olan Girit Minos uygarlığına çok büyük darbe vurduğunu düşündüklerini söylüyor. Anında yıkılmıyor burası, ama bir kırılma noktası oluyor, bir süreç başlatıyor. Şahoğlu, arkeolojik bulgularda tsunami'nin vurduğu dönemde, Batı Anadolu kıyılarındaki yerleşim yerlerinde, bir kesinti gözlemlendiğine de dikkat çekiyor. Bir daha orası birkaç yüzyıl boyunca yerleşilmemiş, bazıları hiç yerleşilmemiş. Demek ki buralarda tsunami nedeniyle, yaşam sona eriyor, Çeşme Bağlar arası da bunlardan biri. dokuz Eylül Üniversitesi'nden Mahmut Göktuğ Drahor ise, patlama ve yol açtığı tsunamilerin etkilerinin Ege adaları ve Girit'te net bir şekilde belgelenmesine karşın, Batı Anadolu kıyılarındaki etkilerine dair bulguların kısıtlı olduğunu söylüyor. Uzmanlar, Santorini'nin bulunduğu bölgede üç bin altı yüz yıl önce yaşananlarla, günümüzdeki sismik faaliyetler arasında paralellikler olduğuna dikkat çekiyor. Drahor, Santorini'de milattan önce on yedinci yüzyılda gerçekleşen patlamanın, tek günde gerçekleşmediğini ve on binlerce yıllık bir jeolojik döngünün parçası olduğunu anlatıyor. Uzman, Ege'yi sarsan, AFAD'ın deprem fırtınası olarak tanımladığı olaylarla ilgili, şu anda da benzer bir şeyi yaşıyoruz, adadaki herkes Yunanistan tarafından alınıyor, çünkü kimse neyle karşılaşacağımızı bilmiyor diyor. Çok büyük bir volkanik patlama ya da deprem olabilir. Amorgos fayı var. Bu yüzyıl içerisinde arka arkaya, yedi nokta iki, yedi nokta beş üretmiş bir fay. Ankara Üniversitesi'nden Hakan Yiğitbaşıoğlu da, Santorini adası yakınlarında su altında bulunan, Kolumbo Yanardağı'na dikkat çekiyor. O aslında püskürmeye daha da yakın. Geçmişte büyük patlamalar yaptığı biliniyor. Bugünkü küçük depremler aslında, onun çevresinde yoğunlaşıyor, Santorini'den çok, orada bir patlama olabilir diye düşünüyorum. Türkiye'de çeşitli uzmanlar Santorini'de devam eden sismik hareketliliğin, tsunami yapabileceğini söylerken, bazıları da bu gerçekleşse bile, dalgaların tehlikeli olmayacağını savunuyor. Bir sonraki videoda görüşmek dileğimle, sevgilerle.